Çeviresin. Kur'an'ın Türkçesi okunacak. Neymiş? Ya biz de bakılacak yaptık. Okunacak. Olur mu ya bakılacak? Olmaz. Kur'an'ın Türkçesi neymiş? Okunacak. Okuyacağız. İlk emri oku. İkra. İşte oradan geliyor. Şimdi hoca efendiler hayrukum men teallemel Kur'an'ı ve allemehu. Sizin en hayırınız Kur'an'ı okutan ve okutturan. Okuyan ve okutturan diye tercüme ediyor eksik. Eksik öyle değil. Sizin en hayırınız Kur'an'ın manasını bilen ve o manayı aktarandır. Alem kelimesi, ilim kelimesi bu. Hayrukum men tekarra'el Kur'an demiyor. Hayrukum men teallemel Kur'an. Kur'an'ı oku, binlerce hatim yap, manasını bilmiyorsan neye yarar? Onun için tekarra kökünden söylemiyor aleyhisselam, teallem. Sizin en hayırlınız bu inen Kur'an mesajlarının manasını bilen ve o manayı aktarandır. Onun için Kur'an'ın ikinci emri anla. Anladık ya Rabbi, iman edelim mi? Konu oydu, konferansın konusunu yeni öğrendim bu sohbetin. Türkiye'nin iman meseleleri değil mi? O Türkiye'nin imanı değil, İslam'a insanlık aleminin meselesidir. Tabi burada oturduğumuz için bu konuyu şey ettiler. İnandım, e, okudum, anladım ya Rabbi, iman edeyim mi? İman ayetleri üçüncü sırada. Sev ayeti geliyor. Ne güzel dinimiz var ya Rabbi. Sevmeden imanı kabul etmem diyor. Allah'ı seveceksiniz. İşte bu iman sevgiye dayanmadığı için İslam alemi böyle yanıyor ve ağlıyor. Babadan oğula iman etmiş. Atalardan geçen bir din. Ya eyyühellezîne âmenû duhulû fissilmi kâffe. Ya eyyühellezîne âmenû âminû billah. Allah Allah. Ey müminler iman edin. Kafir edemiyor. Ey müminler iman edin. İmana, mümine iman edin. Ne demek? Dedenden nenenden bulduğun dine değil. Kur'an'ın anlattığı dine iman edin. Yeniden iman edin. Allah'a yeniden iman edin. O iman kuvvet bulması için de neyi emrediyor üçüncü sırada? İnandığın Allah'ı seveceksin.
Nasıl seveceğiz? Resme bakacaksınız gençler. Allah resmi gösteriyor, kendine aşık ediyor. Ayet öyle, Mekki ayetler. Dağa bakmaz mısın, ovaya bakmaz mısın? Efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat ve ile's semai keyfe rufi'at ve ilel cibali keyfe nusibet ve ilel ardı keyfe sutihat. Felyanzurul insanu ila ta'ami felyanzurul insanu mimma hulik. Bak diyor, bak. Kainata ne kadar bakarsan sanatkarına o kadar aşık olursun. Aşk üzerine oturmayan iman çöldeki yanan muma benzer, sönmeye mahkumdur. Onun için velakinnallah habbebe ileykumul iman. Allah Hucurat suresinde Allah size inanmayı mecbur etti demiyor. İman edin bakayım diyebilir. Biz kuluz, ne karışırız? Allah size imanı sevdirdi. Sevmek. Aşk. Hep beraber söyleyin. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh.
Neden eşhed? He? Neden eşhed? Eşhed ne? Kelime-i şehadet. Türkçesi ne?
Şahit olmak.
Ha, bravo. Ben şahidim, şahit. Ben tanığım. Allah imanda tanıklık istiyor. Subhanallah. Allah bana, benim ilah olduğuma şahit olacaksınız. Şahit. Ne yalan konuşuyorsun? Nereden şahit oldun Allah'a diye sorarsa bana, kaç defa yaratılışını düşündün ana karnında bir damla iken, dokuz ay orada nasıl durdum? Nasıl dünyaya geldim? Nasıl büyüdüm? Arıların bal toplayışını ne kadar inceledim? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ وَيَتَفَكَّرُونَ ف۪ي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ رَبَّنَا مَا خَلَقْتَ هَذَا هَذَا بَاطِلًا سُبْحَانَكَ فَقِنَا عَذَابَ. O müminler yatar,
Ya Rabbi!
o müminler Celle Celal, o müminler ayaktayken, oturarak, yatarak hep Allah'ı düşünürler, düşünürler. Allah'ı anarlar. Sonra yeryüzü ve göklerin yaratılışını tefekkür ederler.
Şu anda kullandığımız dünya bir tek güneş sistemine bağlı. Böyle yedi tane henüz tespit edilmiş. Biz hangi galaksideyiz gençler? Samanyolu. Yedi tane böyle ayrı güneş var. O alemleri bilmiyoruz. Ya Resulallah, oturduğumuz uğrunda kavga ettiğimiz, miras kavgası ettiğimiz, kalp kırdığımız, sahtekar çekler verdiğimiz, böyle mahvolduğumuz şu dünya, he? Bu dünyayı sahabe sordu Allah'ın Resulüne. Şu dünya diğer alem yanında ne kadardı? Kaçta bir? Kaçta kaç? Bilemezsiniz dedi aleyhisselam, anlayamazsınız. Bir daha sordu, anlayamazsınız. Diğer yıldızlar, güneş, ayın karşısında. O zaman Allah'ın Nebisi merak gidermek için sallallahu aleyhi ve sellem, elinize bir çöp parçası alın, çöp. Kibrit çöpü de olabilir şimdilik. Okyanusların birleştiği yere gidin buyurdu aleyhisselam. Atlas Okyanusu, Hint Okyanusu, Büyük Okyanus. O çöpü baldırın, daldırın denize ve çıkarın. O okyanuslar karşısında çöpün üzerindeki zerre ne kadar küçükse Allah'ın yarattığı diğer alem içinde dünya o kadar küçüktür. Uğruna kavga ettiğimiz dünya. Birbirinin kalbini kırdığımız dünya. İşte bütün bunları düşünürler. Derler ki ey Rabbim hiçbir şeyi boş yaratmadın. Yılan da görevde, akrep de hepsi. Subhanek. Sanatın ne muazzam ya Rabbi, ilmin ne muazzam ya Rabbi. Ben sen varken hangi yola gittim, hangi kişileri ilah dedim ki beni azabından koru ya Rabbi. İşte bunu düşündüğü zaman insan ne diyor? Söyleyin. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne.
La ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.
Gözümün yaratılışını, milyarlarca insanda ayrı ayrı döşenen parmak izini, ne müthiş sanat ya Rabbi. Allahu Samet. Ayşe'nin kalıbını saklar, Fatma'yı ondan yaratacağım demedi. Herkese ayrı göz, ayrı kaş, ayrı şive, ayrı lehçe, ayrı lisan. Dünyada hiçbiri birbirinin aynı değil. Allahu Samet. Hiçbir şeye muhtaç değil. Bunları düşündü mü insan iman ediyor işte. Aşık oldum ya Rabbi sana. Şahidim ki senden başka yaratan, yaşatan ve yöneten yoktur. Ne oluyor o zaman? İman, iman, iman başlıyor. Ne üzere? Sevgi üzere. Tohumun adı nedir Arapçada?
Habbe. Çoğulu nedir? Köylüler bilir. Hububat. Türkçesi nedir? Sevgililer. Habbe sevgi demek. Niçin tohuma sevgi deniyor? Ağaçlar bile sevmezse meyve vermez. İznik'in zeytinini Antalya'ya dikin nikah olmuyor. Toprak zeytini zeytin toprağı sevecek. Çorum'un buğdayını Konya'ya getirin aşk olmuyor. Konya'nın buğdayı ayrı. Kainat sevgi üzere yaratıldı. Sevgi ne kadar güzel şey. Peygamberler sevgi ayarı yapmaya gelen rektefe ustalarıdır. Bu toplumun sevgi ayarı bozuldu mu peygamberler düzeltir. Allah sevgide tektir, hükmünde de tektir. Belalar ne zaman bitecek? İşgaller, zulümler, ihanetler. Tarih vereyim size, işgaller. Müslümanlar ne zaman efendi olacak? Müslümanlar Allah'ı en çok sevdiği zaman başlayacak. O güne kadar hiç beklemeyin. Kalpte Allah sevgisi olacak. Dünya cebe, Allah kalpte olacak. Çöpe de atmayın, dünya cebi. Çöpün yeri değil. Dünya cepte, Allah kalpte. Müslümanlar bunun zaman zaman yerini değiştiriyor. Dini cebe koyuyor, ona buna kafir. Bozdur bozdur harca. Dinin yeri cep olur mu? Dinin yeri kalp olacak. Dünyanın yeri cep. İşte o zaman yeryüzünün efendisi olmuştuk. Cihan devleti zamanında. Allahu gayurun, Allah çok kıskançtır buyurdu aleyhisselam. Ya aşırı kıskanç. Ne demek haşa? Yarat, bir damla sümük yarattığı, büyüttüğü insanı başkasını kendisi kadar sevmesine darılır Allah. Üzülür Allah. Peygamberi bile Allah kadar sevemezsin. Değil eşini, değil karını, değil kocanı, değil çocuğunu, değil dünyayı. Allah sevgide de tektir. Allah'ı sevdin mi iman doğuyor. İman neyi gerektirir? İman ispatı gerektirir. Müslümanların Allah'a iman, Türkiye Müslümanları için değil, bütün dünya öyle. İman yeterli değildir. Eksik bir imanımız var. Tamamlasak coşacağız. Avrupalılar gibi iman ediyoruz Allah'a. Olmaz. Avrupalılar da Allah'a iman ediyor, ben de. O cehenneme gidiyor, ben cennete. Allah Allah. Nasıl oluyor? Amerikan dolarının üzerinde biz Amerikalılar Allah'a güveniyoruz ya. Hollanda demir paralarında Allah bizimle beraber yazılı.
Fransa demir paralarında bu Allah'ın bize bir lütfudur yazılı. Fransa'nın en meşhur tren istasyonu adı Part-Dieu'dur, Lyon'daki hızlı tren istasyonu. Diyor Allah demek. Pardieu Allah'ın Allah'ın emaneti demek. Allah'ın mülkü. Neden o cennete giremiyor ki? Allah diyor. Firavun da Allah diyor. Nemrut da Allah dedi. Ebu Cehil de. Neden cennete giremiyorlar? Ha hocalarıma şu konuları anlatın bu topluma. Biz yasak dönemlerinde bunları dinledik. Allah'ın yaratıcılığına iman yetmez. Allah'ın yaşatıcılığına da iman yetmez. Ona papaz da iman ediyor. Ben konuşmuyorum konu. Ve le in se'eltehum men halakas semavati vel ard le yekulunna Allah. Onlara dendiği vakit bu yeryüzünü, gökyüzünü kim yarattı? Ebu Cehiller der ki mutlak Allah yarattı derler. Gün, günde her gün Kabe'yi Ebu Cehil tevaf ediyor. Cami yaptım. Ne camisi? Ebu Cehil Kabe'nin duvarının efendim örtüsünü alıyor. Kabe'nin taşı düştü diye savaşıyordular Kabe aşkına. Hilful Fudul, Hacer-ül Esved düştü diye. Biliyorsunuz o olaylar konulara girmiyor. Kabe uğruna savaşıyor. Neden cennete giremiyor ki? Firavun Allah'ı inkar etmiyor. Allah'ın yöneticiliğini inkar ediyor. İşte Hristiyanlardan, Yahudilerden, diğerlerinden Müslümanı ayıran iman budur. Yaşatan Allah, yaratan Allah. Bunu bu, bu Hristiyan da diyor, Yahudi de. Müslümanla kafiri ayıran ayet gençler, Lokman suresinin yirmi birinci ayetidir. Ve izâ kîle lehum ittebi'u mâ enzelallah kâlû bel nettebi'u mâ vecednâ aleyhi âbâena. Onlara dendiği zaman Ebu Cehillere, Firavunlara, gelin madem sizi Allah yarattı, o rızıklandırıyor, o doyuruyor, buna imanınız var. Allah'ın ilkeleriyle Mekke'yi yönetin. Allah Mekke'yi yönetsin. Allah'ın kanunları Mekke'de hakim kılsın. İttebi'u, uyunuz ma enzelallah. Allah'ın indirdiği Kur'an'ın şeriatına uyunuz dedikleri zaman bel, cevaba bak, bel asla nettebi ma vecedne aleyhi abana. Atalarımızın izinden gideceğiz.
Atanın izinde de ilkelerine uyacağız. İşte oldun kafir. Kabe'de bin defa tavafla ölseniz, dünya işi ayrı, din işi ayrı diyerek ölen bütün ehli sünnette kafir hükmündedir. İmanın zirvesi müminde bu olacak. Biz Allah'a imanla mükellefiz ama neyle? Allah'ın ilah olduğuna imanla mükellefiz. Allah ilah. Onun için Firavun diyor ki ben sizin ilahınızım, Allah'ınızım demiyor, Allah biliyor. İlahınız benim. Nemrut da diyor Allah'ınız benim demiyor. Rabbiniz benim. Rab ne, ilah ne? İlah, yeryüzünü, bütün kainatı yöneten demek. Kim yönetecek bizi? Söyleyin. Geçenki yazımda da söyledim vakitte. Ah, haber vaktinde devamlı var, arşivde okuyun. Müslümanların ticarette, hayatta, siyasette, ahlakta, düğünde, komşulukta ilahları ne zaman Allah olacak? İşte olduğu zaman kurtuluş olacak. Allah ve Resulüne danışmak. Yaşatıcımız Allah, yöneticimiz Allah, oldu mu bitti. Yaratıcımız Allah, yaşatıcımız Allah, bizi kafirlerden ayıran üçüncüsü, diğerlerini kabul ediyorlar. Ne? Yönetici, hakim.